Sevimli misafirlerimiz.
Sevgili sevgili.
Unutmayın. Gittiğiniz her yerde bir kapınız olsun.
Sevgi ve umut. Dünya bunlarla dönüyor.
Asker.
Emret komutanım.
Bölük sana emanet.
Abi, burası iyi midir, kötü müdür? Burada insanları seviyorlar mı, yoksa dövüyorlar mı abi?
Burada ölümü bekler insanlar. Burası son duraktır. Sen daha bir şey görmedin ki.
Neden onları buraya bırakmışlar?
Analar babalar küçücük evlerine, küçücük yüreklerine onlarca torun çocuk sığdırırken evlatlar koca koca apartman dairelerine, villalarının bir köşesine yaşlı ana babalarını sığdıramadılar.
İnsanı hayatta bütün zorluklara karşı ayakta tutan inançtır, sevgidir.
Anneme iyi bakın ha. O size emanet.
Beni buraya ölüme terk eden çocuklarım, arkadaşlarım, dostlarım hepsi hayattalar. Neredeler?
Dede, neden kimse buraya gelmiyor? Onların torunları, çocukları yok mu?
Burada babanızın uşağı yok.
Ben sana yalan söyledim.
O benim ağabeyimdir. Sen bana nasıl söylemezsin? Terez!
Annemi ağlatıyorsun, dedemi ağlatıyorsun, beni de ağlatıyorsun. Seni sevmiyorum.
Kalk! Tanrımıza hamdolsun.
Nasıl kaçar? Kaçar! Nasıl kaçar? Kendi çocukları bir gün olsun bunların boklarını temizlemiş midir? Ölse de kurtulsak.
Hepsini doldur. Hadi kardeşim hadi çabuk ya.
Bu yaşlı kadını niye dövüyorsun?
Defol!
Ölüm anında herkesin göreceği tek melek var. Beyaz melek.